İzmir'in gündemini belirleyen dev organizasyon beşinci Uluslararası EgeArt Sanat Günleri, yerli ve yabancı yüzlerce sanatçı ve binlerce sanat eserini İzmirli sanatseverlerin ayağına getirmişti.
Sahneye davet ediyoruz.
Bu büyük organizasyonda görev alanlar için düzenlenen törenlerin ikincisi yine Profesör Doktor Yusuf Vardar MÖTBE Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Genel Sekreter Yardımcımız Özel Kalemi Sayın Tuğba Şirin'i sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür belgesi takdim töreninin açılış konuşmasını yapan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Atilla Silkü, sanat günlerinin devamını dileyerek emeği geçen herkese teşekkür etti.
Burada konuşmak alışmadığımız bir şey ancak tabii EgeArt beşincisini gerçekleştirmiş sanat etkinlikleri kente var olmuş boyutuyla Ege Üniversitesi'nin tabii eğitim ve araştırma geliştirme etkinliklerinin dışında toplumsal sorumluluğunu da öne çıkarıyor. Bu anlamda beşinci yüzyıldan itibaren, Antik Yunan'dan itibaren sanatın işlevi doğası hep sorgulanmıştır. Sanat, sanat için mi olmalıdır yoksa toplum için mi? Bu anlamda toplum için yarar olarak Ege Üniversitesi'nin gerçekleştirdiği bu etkinlikte İzmir kentinin ihtiyacı olan e, İKSEV'in e, e, bir boyutunu tamamlayan, plastik sanatları tamamlayan bir etkinlik olarak da anlam kazanıyor. Beşincisi tabii bize altı yedi diye devam edeceği konusunda umut vaat ediyor. Özellikle bu son gerçekleştirdiğimiz etkinliğin uluslararası boyutu da o anlamda usta sanatçılar olan Altan Gürman, Semiha Berksoy gibi sanatçılarla da anılması ve e, İstanbul'un boyutunun da katılmasıyla birlikte, Yaratıcı Çocuklar etkinliğiyle birlikte de EgeArt Sanat Günleri'nin ileri dönük olarak yeniden tanımlandığı bir yıl olarak değerlendirdik. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz ve altıncısında buluşmak üzere herkese performanslarının giderek artacak boyutta olduğunu düşünerek tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
beşinci Uluslararası EgeArt Sanat Günleri'nde yer alan personellere teşekkür belgeleri Rektör Profesör Doktor Candeğer Yılmaz tarafından verildi.